Evet, bugün sizlerle birlikte herkesi tokatlayacağımız oyun olan Paint the Town Red oynayacağız. Hemen oyuna geçelim. Burada bir sürü bölümler var. Disco, Prison gibi falan filan. Ama biz ilkinden başlayacağız. Şimdi başlayalım hemen. Oo, burası şimdi bayağı büyük olduğundan bakalım. Bayağı çok kişi var ya. Gel lan bilardo oynayacağım mı? Baba baba nasıl bakıyor, bak bak. Baba hepsi bana bakıyor. İlk baştan bir şuradan başlayalım. Anam yanlışlıkla attım, pardon. Aa, çiftle daha da hızlı koşabiliyoruz lan. Woo, X X X X. Ulan adamın bardağını döktük ya. Neyse ayağa kalkmadı Allah'tan. Şimdi ilk baştan şu adamdan başlayalım. Ah. Oğlum tekte gitmedi lan, dur. Geber lan sen de. Hızlı hızlı bir silah alalım. Hemen şundan alalım. Vur. Oy, tekte gitti var ya. Bazen teklere götürebiliyor. Bak mesela bu gitmedi. Gitti şimdi. <gasps> Allah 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 Allah, yavaş yavaş. Hemen hızlı gelmeyin lan. Ana. Orada bir şey var lan. Dur bir saniye, birisi gelmiyor, tamam. Alalım. Oo, bıçak bulduk lan. Gelin lan buraya. Bıçağım var lan, ne yapacaksınız lan? Ha? Tamam dur, çok geliyorlar. Ne yapacaksın lan? Bıçağım var lan. Ne yapacaksın? Şu üsttekileri de halledelim. Üstte birisi varsa. Yalnız bunlar tekte gitmiyor ya. Ya bıçakla vücuda yapınca tekte gitmiyor. Şu an ortalık çok karıştı. Oo, burada da ne yapıyorsunuz beyler? Şöyle bir yesen kafadan. Sen de git. Uy, şuradaki grubu dağıttım lan bildiğin. Gelmeye gel. Yıkarım lan burayı. Bu da hala akıyor ha. Maşallah bitmedi bir türlü. Bir saniye, bir saniye. Yavaşça yavaşça Allah. Ne vuruyorsun lan? Herkes tek tek gelsin. Siz bir gidin. Şuradan ayrılın. Lan yarı canım gitti. Böyle bir kaçayım x x x x x bro gibi. Seni bir halledelim. Seni. Allah. Hayır öleceğim. Hayır ölmek istemiyorum. Aa, ölmek istemiyorum. Çok az canım kaldı. Buraya gelene sandalye bir tane beleş. Al. Baba baba. Sandalyelerimizin iadesi yoktur beyefendi. Alın beleşe sandalye. Bu daha da fazla sandalye var. Fazla atılacak. Sizi bir şöyle bir dağıtalım smite'la. Şuradakileri bir bitirelim hemen. Hemen sen de gel gel. Sen de gel abicim. Arkadaki. Sen de gel. Sen de. Buradakilerin işi bitti. Şuradakileri de avlayalım biraz. Çın, Sparta tekmesi. Lan çok karışık bura. Oha ne oldu? Az önce ne oldu lan? Flash gibi gittim az önce. Sen de bir git benim. Bu ölmedi, ölmedi, sıkıntı var. Şimdi öldü. Aa, kasap bıçağı. Al lan. Al. Al et, şaplaklarsın. Şu an var ya öleceğim diye çok korkuyorum. Bakalım, sen sandalyeyi alma. Alma, alma. Her kan oldu lan. Üsttekilerin işi bitti mi? Yok, şuradakiler kaldı. Az önce burada bir sürü kişi vardı lan, şimdi yok. <gasps> Lan önümde doğdu, korktum. Arkadakiler ne lan? Oğlum dur dur, siz bıçaklısınız lan, ben size karışamam. Siz bıçaklısınız, bir saniye. Yani bunlar bana mı geliyor? Evet. Senin bir gözün bir yarı... Yarın yok, yarın yok, yarın yok. Lan her yerden geliyorlar ya. Zaten bir yumrukluk canım kaldı. Seni bir şöyle alsak. Evet. Şarkıyı... Beste yapmayın ulan. Bestesi çok kötü. Şarkı da gitti aradan. Oğlum bu sandalyeler çok işe yarıyor ha. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Ölmediniz. Siz ölmediniz. Ölmediniz lan. Oğlum şu topluluğa bak lan.
Ay sıkıştırdılar, sıkıştırdılar. Nasıl sıkıştırdılar? Aa, sıkıştılar yerdekilerden dolayı. Geliyor, geliyor, geliyor. Dur oğlum, çok karıştı. Dur. Dur çok. Oğlum yanlışlıkla hemen öldüm, direkt reset attım lan korkudan. Oğlum şurada sıkıştırdılar ya. Of. Yıkarım lan burayı. İlk önce burayı bir yıkalım da karmaşık olsun bura. Yıkarım lan sandalyenizi. Ana başlattım lan direkt. Dur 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 dur, hemen başlamayın oğlum. Ben daha kasabımı alma. Kasap bıçağımı almadım. Burada ne var? Aa, ne lan bu? <gasps> Sen oğlum bunlar niye direkt geldi? Dur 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 dur. Hemen gelmeyin, hemen gelmeyin, hemen gelmeyin. Sen niye geliyorsun oğlum? Şuna bak ya. Bir yere baktık, bakacağız dedik. Yarı canım gitti ya. Geberin lan hepiniz. Geber lan. Şu an ortalık çok karıştı. Ben şu bulduğum bıçağı alayım. Kardeşim çok güzel çalıyorsun ama lan oğlum siz niye direkt geldiniz? Lan direkt bana saldırdılar. Dur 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 dur. Ben ölmem. Ölmem ben. Oğlum direkt bana saldırdılar ya. Tuvalette birisi var. Geber. Oy. Direkt kesti kesti kesti. Kaç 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 kaç. Oğlum gelsene lan buraya. Lan gel. Heh, bardaklarla şunların. Burada niye çok bardak var lan? Niye içiyorsunuz burada? Çok geliyorlar, çok geliyorlar, çok geliyorlar. Çok geliyorlar. Atacak bir şeyim kalmadı. Atacak bir şey. Şunu alsam olur mu? Git lan. Olmadı. Burada ne var? Aa, mutfak. <gasps> Bak bunlar da direkt geldi zaten. Gene bir odaya bakacaktık, gene saldırıyorlar. Lan bir bırakın ya. Bir şey mi yaptık oğlum? Bir vurmadık daha hemen saldırıyorlar. Bıçaklar çok kötü ya. Direkt öldürebilir beni. Al şarkı söylersin. Al. Şu an herkes bana mı saldırıyor? Bir bakabilir miyim? Belki. Şu an herkes bana mı saldırıyor? Evet. Şurada shockwave'imiz var. Şuradan vursak. Bam. Her yeri göçürdük. Burada birisi vardı. Aa doğru, onu yok etmiştik. La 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 la. Evet. Gene öldük. Dur ya, ben direkt şu bıçakla başlayayım da. Şuradakileri ben bir öldüreyim. Ondan sonra herkesin icabına bakacağım. Tabii hemen ölmezsem. 1, 2, 3. Giriş. Burası hodri meydan lan. Bıçakları al, bıçakları al. Bu tarafa gitmeyeceğim. Sıkışmak istemiyorum. Ben senin de sıkışarak öldüğüm için. Dar odalara girmeyeceğim bu sefer. Sen gelme. Çok kötü geliyorsun sen. Sen git. Heh. Bunları aşağı düşürsek kırılıyor mu lan? Oğlum bu oyunun fizik motoru çok düşük. O normalde kırılması lazım, kırılmıyor. Dur mikrofonu alalım. Mikrofonun işimize yarayabilir. Oğlum her yerde sandalye var ya. Bu ne oğlum? Ne kadar çok sandalye var. Oğlum ben niye birisine vuramıyorum? Dur. Durun bir ya. Yerinde durun lan. Durun lan yerinde. Bura bir dağıtalım hemen şöyle shockwave'imizi hazırlayarak. Geber oğlum. Ha. Ha, shockwave hazır şimdi. Nereye dağıtalım? Burayı bir dağıtalım hemencik. Bam. Adam sandalyenin içine girdi oğlum. Bu tarafa da hemen dağıtalım. Gel şunlar hemen uyanacak. Tamam, buraları dağıttık şimdi. Sıra başka gruplarda. Mesela bu grup. Bu adama şekil yapabiliyorum. Gel lan, gel lan. Baba vuramadı. Gel lan. Hadi, hadi, hadi. Sandalyeyle olmaz. Sandalyeyle adamlık mı olur? He? Gel, hadi. Come on. Hadi, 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 hadi. Za.
Ha, Shockwave'i gene hazırlattık. Şöyle bir gidin siz de. Şuradakileri halledelim. Yani şu an ben rastgele bir yerden savruyorum birilerine. Şu an bir canım gitmedi. Sen nereye gidiyorsun oğlum? Allah burada ne? Allah bak gene sıkıştım, gene sıkıştım. Oğlum o ne lan? Siz bir gidin oradan oğlum, ne yapıyorsunuz orada siz? Gene ölmem. Hayır, gene ölmem ben. Ben gene ölmem. Ben gene ölmem. Ben gene ölmem. Ben gene ölmem. Oğlum herkes bana saldırıyor lan. Gidin birazcık başkalarına saldırın lan. Bana ne saldırıyorsunuz? Bana saldırmayın oğlum. Heh, burada boşaldı Allah'tan. Ne geliyorsun lan zombi gibi? Git lan. Oo, buraya karışmam ben. Aynı silahtan birbirimizde var ama ben daha iyi kullanırım o silahı. Üst kata tekrar devam edeceğim. Çünkü aşağıda var ya bir karmaşıklık var. Burada birileri var lan. Kim var orada? Evet. Orada dur, şunu şuralara bir halledelim. Şuraları bir halledelim. Ondan sonra oraya bakacağım. Gene sıkışıp ölürsem bu sefer var ya boyunu satarım ha. Aa dur dur, ona ne hesaplandı lan o? Al lan şunu. Al al. Ah, boksörü kestik. Boksörü kestik. Tamam, boksörü kestik, iyi oldu şimdi. Adam olacaksın lan boksör. Bak bak orada gene havaya bir yere vuruyor. Kesilmedi lan. Oğlum kafadan kesiyorum gene ölmüyorlar ya. Bunlar 9 canlı değil 10.000 canlı neredeyse. Birisi var mı? Evet sen varsın. Öldürme beni ha. Bir de sen varsın. Şurayı bir dağıtalım hemen. Tamam şimdi bak. Aa, geliyorlarmış <laughs> zaten. Bakmaya gerek yok. O ne lan? Oğlum o ne? Dayıcım sende ne var öyle ya? Oğlum onda ne var lan öyle? Lan katana mı ne var onda? Bak bak gelemiyorlar. <laughs> Sıkıştılar orada. Şurada berseğimizi kullanalım. Baba işlemiyordu zaten. Maşallah ayı kadar gücü var. Ha bir şey buldum gene. Ha bu ne lan? Boru mu bu ne? Al sana boru. Sen gelme seni. Ben seni bir şeyler atarak öldüreceğim. Anca öyle öldürsün zaten. Oğlum hayır, niye bana tek dalıyorlar ya? Baksana ya, hepsi bir anda geliyorlar ve ben sıkışmam. Hepsi bir anda geliyorlar ya. Arkama da bakmam gerekiyor yani. Arkadan da vurulma ihtimalim de var. Mutfakta bıçak kaldı mı? Aa kalmış. Tamam, biri öldü. Şu an galiba çok kişi kalmadı bence. Sen geber. Geber. Sen de geber. Hadi gelecek var mı? Öldürecek var mı beni? Sen varsın değil mi? Geber. O arkada çok tehlikeli bir adam duruyor. Oğlum şu kenarda hala kavga ediyorlar ya. Lan burada her yer kan oldu. Siz hala orada köşede savaş yapıyorsunuz ya. Aa sopa. Dur, sopa işimize yarar şimdi. Az daha vuruyor da ha, bak sen de git. Çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu. Bayağı kötü vurdu. Aha 9 kişi kaldı. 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 8 kişi kaldı. 8 kişi kaldı. Hadi lan bitiriyor muyuz? 7 kişi kaldı bu arada. Gerçi ben niye anlatıyorsam siz görüyorsunuz zaten. Kör değilsiniz ya. Senin bir icabına bak. Oo! Direkt öldü, direkt öldü. Onun bıçağını bir almam lazım. 5 kişi kaldı zaten. Bıçağını alırsam bitti olay. Bıçağı nerede lan? Aa bıçağı bıçağı bıçak bıçak bıçak. Aa aldım. Bitti işin. Sizin de işiniz bitti. 2 kaldı, 1 kaldı. Diğeri nerede? Diğeri nerede lan? Oğlum diğeri nerede lan? Aa diğeri de burada. Hadi. Sen mi geleceksin?
Hadi dövecek mi beni? Dövecek mi cidden beni? Bak bıçağım var. Ya bence kaç. Zaten yarın yok zaten. Nereye gidiyor lan bu? Nereye gidiyor oğlum? Bak bak bak, bana öyle hareketler yaparsan işte öldürürüm seni, tamam mı? Tamam mı lan? Tamam mı lan? Oh be, yıktık. Her yeri yıktık lan. Sonunda şöyle bir havalı geçişe bitirdik. 78 kişi öldürmüşüz lan. Kocaman 78 kişi. Ulan ne zordu ya. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Etrafı kasıp savurduk. Tokatladık herkesi bildiğimiz. Her yer ketçap kan oldu ama olsun, biz gene de dövüşçüyüz değil mi yani? Dövüşçüler de kan görecek.